Yeminimde hare var, yüreğimde yare var, yüreğimde yare var. Ne bu dertten kurtuldum, ne bu derde çare var, ne bu derde çare var. Vay aman aman kuş dilli, başında yazması kandilli. Çürüttüm 32 mendili, bulamadım o yarın dengini. Yeminim harelidir, mendilim karelidir, mendilim karelidir. Geçme kapım önünden, yüreğim yarelidir, yüreğim yarelidir. Vay aman aman kuş dilli, başında yazması kandilli. Çürüttüm 32 mendili, bulamadım o yarın dengini.
Bir de sen sayıver.
Tamamdır, sağ ol.
Dün gene telefon etti Serap Hanım. Seni sordu.
Ne istiyormuş?
Bilmem, döner dönmez arasın beni dedi. İşler sıkışık bu ara. Bugün yarın izinlisin. Pazartesi sabahı Kastamonu üzerinden Samsun'a gideceksin.
Hop hop yavaş! Vay, hoş geldin Yakup'cum!
Hoş bulduk. İşler nasıl?
Az şekerli, senin yol bu defa uzun sürdü be!
Ya tam 6 gün.
Hı hı.
Çalıştığım kamyon da hantal bir şey. Direksiyon sallamaktan kollarım koptu.
İki kadeh patlattın mı bir şeyin kalmaz. Akşama Selami abideyiz ha!
Kafayı vurup bir güzel uyuyacağım.
Nurten'e hediye mi gene?
Ehemmiyetsiz bir iki ıvır zıvır. Maksat eli boş gelmemek.
Hı hı, sevinecektir.
Yaz su Dimitri.
Hoş gelmişsin.
Kokuşmamışlarından yap bir kilo.
Hepsi taze bunların. Sana yaramaz.
Senin evlat da inanmadı bak, <laughs> yalan diye bağırmakta.
Hasta biraz keyifsiz.
Doktora götür öyleyse.
Ha, Nurten gelmiş az evvel, mezgit almış sen seversin diye.
Müsaade var mı İbrahim?
Vay abicim, hoş geldin, safa geldin.
Eyvallah İbrahim, keyifler nasıl?
Allah'a şükür abicim.
Selam Osman abi. Bam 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 ba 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 bam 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 ba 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 bam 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 ba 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 bam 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 bam.
Şey oldu abicim, birdenbire bir şey oldu.
Devam et çalmaya.
Tövbe abi. Bir daha kaytarırsam ölünü öpeyim abicim.
Kendi elini öp sümsük herif. Nereye gitti babam?
Kahveye çıktı. Talat abi çok kızdırdı ustamı. Büyük şişe şarabına pişbiriye gittiler. Hem de 101'de bitecek. Ya.
Sonra da Selami abinin meyhanesine. Oradan da eve.
Evet abicim.
Hoş geldin Yakup abi.
Hoş bulduk Nurten.
Akşama bekliyordum seni.
Gaz pedalından çekemedim ayağımı. Ne kadar erken gelsem o kadar kârdır diye yüklendim.
Çok iyi ettin.
Oh! Mis gibi balık kokuyor. Hem de mezgit balığı bu.
Dimitri susmasını öğrenemeyecek.
O susunca da kafesteki evladı başlıyor zaten.
Üşütmüş kuşcağız. Neşesizmiş, Dimitri üzülüp duruyordu.
Asıl üşüten Dimitri. Yalnızlık beynine vurdu. İyice manyaklaştı. 3 günlük yolun tozu toprağı, rüzgarı üstümde. Şöyle ateş gibi bir su dökünüp cayır cayır yansam iyi olacak. Şu da senin. O taraf kadınlarının marifeti. Elde örüp işliyorlar.
<laughs> Ne zahmet ettin gene.
Zahmeti neymiş? <laughs> Parası bedavadan ucuz. Taşıması da kamyondan. En çok sana yakışacağını düşündüm.
Sağ ol.
Karayollarında durum.
Aslanım!
Hiçbir tarafta toprak
Döndüğünü duyunca duramadım meyhanede, şişiyi sardırıp koştum. Herkeslerin selamı var. <laughs>
Aleykümselam, sağ ol baba.
Yol nasıl geçti bakalım?
Her zamanki gibi şükür.
Şimdi şarkılar geçecek.
Kim ödedi şişe parasını? Sen mi Talat abi mi?
Bak bakalım içinde kimin ayakları var? Elbet Talat'ın. Alnına yapıştırdım pişpirikleri. <laughs> Benimle oynamaya tövbe edecek bir gün. <laughs> Dükkanıma uğradı. Saz mı çalıyordu Nuri?
Yo, çalışıyordu.
Oh, işit de inanma.
Hoş geldin baba.
Oo, pek yakışmış. <laughs> Yeni mi aldın?
Ben getirdim.
Hep kız kardeşine mi çalışır insan?
Sevgimizin, aşkımızın üstünde.
Bu da senin, halis oltu taşından.
Oo, var ol. Bu makbule geçti doğrusu. <laughs> Pek şıksın, bakımlısın. Pek güzelsin bu akşam. Hayırlı haberin şerefine değil mi? <laughs> Söylemedi mi Nurten?
Neymiş hayırlı haber?
Bu defa evlendiriyoruz. Hem de garanti bu defa.
Hadi Allah mübarek etsin.
Aslı yok. Öyle bir şey olsa önce sana sorar, sana danışırım abi.
Sen beni dinle, tamamdır diyorsam tamamdır. Bu defaki sütten çıkma ak kaşık, çöpsüz üzüm. Hem genç, hem yakışıklı, hem de zengin sayılır. Kapalı çarşıda dükkanı var.
Kim buldu bu kadar marifetlisini?
Hacer Hanım, ben de her bir tahkikatı yaptırdım hemen. Yarın evet, münasiptir diyeceğim.
İstemediğimi biliyorsun baba.
Ha? Ya, öyle mi?
Evet.
Bu seferkinin suçu eksiği neymiş? Sana sordum.
İstemiyorum. Beğenmedim. Evlenmeyeceğim.
Neden diyorum? Bütün emsallerin, akranların ana oldu. Çoluk çocuğa karıştı. Sen ne halt etmeye direniyorsun hala?
Hayat geçti, ömür geçti, yaş geçti.
Nedir senden çektiğim? Kaç etti be? Evlenip yuva kurduğunu görmeyecek miyim? Söyle, niçin istemiyorsun?
Sakin ol baba.
Sen de adam değilsin. Şuna çıkış biraz, ağzından laf çıksın.
Sen bilirsin tabii. Fakat duyduğum kadarına göre bu talibin fena sayılmaz.
Ne istiyorsunuz benden? Niçin uğraşıyorsunuz?
Yanınızda sığıntıyım diye mi bu zulmünüz?
Haşa! Bunlar ne biçim laf?
Bir lokma ekmeğim, bir entarim mi fazla geliyor? Başınızdan atmak mı istiyorsunuz beni?
Tuh, yazıklar olsun! Bu kadar nankör olduğunu bilmiyordum.
Nankör olsam çoktan bırakır giderdim sizleri.
Kes sesini! Bıktım senden, bıktım usandım artık! Hele bu akşam kahrettin beni!
Bereket versin, gene bekleriz.
Çüş be!
Ev dar mı geldi bu akşam? İçkin bittiyse Yakup gelir alırdı. <laughs> Ayağına üşenmez o aslan.
Yakup'un da canına Nurten'in de. Bundan sonra ne halleri varsa görsünler. Karışırsam namerdim.
Bir tatsızlık mı oldu Rıza amca?
Bir seyde kafası bozulmuş, bosfer kurcalama.
Evlilik lafı duydu mu deliriyor kız. Yuvadır, kocadır, çocuktur dedi mi cinleri tepesinde.
Gene mi reddetti birini?
Al Yakup'u vur Nurten'e. O da tıpkı onun gibi. Evlenmenin sözünü bile ettirmiyor.
İyi geceler.
Canımdan bezdirdiler beni.
Tövbe de! Senin evlatların ikisi de pırlantadır.
Allah için doğrusu.
Benimki gibi hayırsız, vicdansız bir oğlun olsa sorardım sana. Şuna bak! Şunun şu sonradan görme haline bak! Aylardır bir hatırladığı, bir arayıp sorduğu mu var? Geberip gitsem haberi olmayacak.
Nurten'e de fazla yüklenme, kızdır nihayet. Önce abisinin evlenmesini ister.
Ah, İhtiyarladım, bir ayağım çukurda. Dünya gözüyle düğünlerini yapayım, torun seveyim dedikçe ikisi de daha beter asi oluyor. Hiçbiriyle uğraşmayacağım artık, canları cehenneme!